E, Eureka fon mekanizmaları bu resimdeki ağaçta da göreceğiniz üzere, e, birkaç tane alt programdan oluşuyor. E, genel anlamda hani daha çok, e, burada açılan çağrılar T D E P bin beş yüz dokuzla, e, fonlanıyorlar. Büyük işletmeler, e, TÜBİTAK projeleri gibi yüzde altmış, KOBİ'ler yüzde yetmiş beş, e, fonlanıyorlar, destek alıyorlar. Üniversiteler, e, doğrudan fonlanamıyorlar ancak büyük işletmelerin veya KOBİ'lerin hizmet sağlayıcısı olarak yer alabiliyorlar. E, Eureka projelerinin, e, mantığında pazar odaklı ve kısa sürede ticarle, ticarileştirilebilir ürünler var. E, burada tematik olarak bir konu belirlenmediyse daha çok proje konuları yeni ürün geliştirilmesi, maliyet düşürücü, standart yükseltici, kalite arttırıcı, yani bu tarz konuların, e, işlendiği projeler oluyor. E, şimdi bu Eureka altında, e, ağacımızdaki ilk, e, programdan başlayalım. Eurostars. E, burada hani tematik olarak da açılabiliyor Eurostars. Yani belli bir konuda da açılabiliyor. E, ancak genellikle sektör ayrımı ve konu kısıtlaması olmuyor. Sadece bazı özel koşulları var. E, herhangi bir ortak veya ülkenin projeye katkısı yüzde yetmiş beşi geçemez gibi. Ve, e, Eureka projeleri ticarileşmeye yakın, e, projeler beklediği için, e, en geç iki yıl içinde pazara sunulması gerekiyor. Bu proje tamamlandıktan sonra, e, oluşan ürünlerin. E, ve, e, ana koordinatörü, yani projenin koordinatörü Ar-Ge yoğun KOBİ olmalı. Ar-Ge yoğun KOBİ tanımı daha önce, e, personelinin veya cirosunun yüzde onunu Ar-Ge faaliyetlerine ayıran KOBİ olarak belirleniyordu. Ancak şimdi bu tanım genişledi. Ar-Ge faaliyetleriyle uğraşan KOBİ'ler, e, proje koordinatörü olabilir. E, ve başvuruların kabul oranı da yüzde yirmi dokuz. E, diğer bir fon mekanizmamız kümeler. E, burada da, e, yıllık tematik çağrılar şeklinde açılıyor. Yani tematik dediğim mesela yazılım alanında I T I çağrısı açılıyor. Düşük karbon enerji teknolojileri alanında Eurasia açılıyor gibi. Ve burada her, e, kümenin faaliyet alanı ve çağrı takvimi birbirinden farklı. Hepsinin koşulları ayrı. İlgilendiğimiz kümenin detaylarını incelememiz gerekiyor başvuru öncesinde. E, network projeleri ise sektör ayrımı ve konu kısıtlaması yok. Tamamen, e, istediğiniz zaman başvuru yapabiliyorsunuz. E, belli bir, e, son tarihi de yok. Yani program iki bin yirmi beşe kadar açık. iki bin yirmi beşe kadar istediğiniz zaman başvuruda bulunabiliyorsunuz. Bunun kabul oranı da yüzde yirmi sekizlerde.
E, burada ya kusura bakmayın bölüyorum ama e, burada bir şey sormak istiyorum.
Ay, yok, buyurun.
E, dokuzuncu slaytta da yine yüzde yirmi dokuzdu. Burada da yüzde yirmi sekiz. E, bu oranlar yani hani dört başvurudan neredeyse bir tane gibi. Aslında düşük değil mi? Ya da hani ne diye yorumlamak lazım bu oranı?
Eee, yani şöyle, TÜBİTAK, eee, başvurularıyla kıyasladığımızda mesela, eee, TÜBİTAK bin beş yüz yedi geçen sene, eee, yüzde kırklarda bir, eee, kabul oranı yayınladı. Eee, bu seneki çağrı sonucunda da, eee, yüzde ellilerde. Eee, oraya kıyasla tabii ki biraz daha düşük. Ancak, eee, Horizon tarafına kıyasladığımızda ve, eee, uluslararası projeleri biraz daha, eee, kompleks olarak düşündüğümüzde, eee, çok da fena sayılmaz Eureka projeleri <chuckles> kabul oranı olarak.
Yani çok başvuru ve n belki de nitelikçe biraz daha zayıf olmaları bu oranı etkiliyor diyorsunuz. Yoksa bir doğru yol izlendiğinde yine sıkıntı olmayacak bir süreç var o hâlde.
Evet. Aynen. Burada, hani, eee, her ülkenin ulusal bütçesi de değişiyor, hani, programa ayrılan. Dolayısıyla farklı parametreler de giriyor.
Teşekkür ediyorum, kusura bakmayın.
Estağfurullah. Evet, burada, eee, Eureka katılımcısı ülkeleri görüyoruz. Avrupa Birliği, eee, ülkelerinin dışında, hani, Doğu Avrupa'dan, Amerika kıtasından da ülkeler var. Bu ülkelerden en az, eee, yani en az iki farklı ülkeden iki katılımcıyla gerçekleştiriliyor bu başvurular. Süreç nasıl işliyor? Türkiye'den bir kurum, eee, az önceki uygun ülkelerden bir kurumla birlikte, eee, bir başvuru dokümanı hazırlıyor ve Eureka'ya sunuyor. Eureka, eee, bu formu değerlendiriyor ve bize bir etiket veriyor. Bu etikete göre, yani, eee, fonlanmaya yakın veya işte başarısız, eee, geliştirilebilir gibi, eee, kabaca ifade edeyim, bir etiket veriyor. Bu etiketle birlikte biz TÜBİTAK'a başvuruda bi-, bulunuyoruz. Karşı kurum kendi ülkesindeki fon sağlayıcısına başvuruyor. Eee, iki kurum da projeyi kabul ederse proje başlıyor. Eee, tek taraflı kabul ettiği durumda, yani TÜBİTAK diyelim kabul etti projeyi ama karşı kurum kabul etmedi. Eee, bu durumda, eee, karşıdaki kurumun, eee, kendi inisiyatifine kalıyor. Yani kendisi fonlamak isterse projesini yine süreç devam edebiliyor. Ama kendi fonlamak isteme, istemezse maalesef süreç duruyor, TÜBİTAK kabul etse dahi.